Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk abim. Düvemizi görelim abim.
Buyur abi, Duran abi buyurun. Hoş geldiniz.
Buyurun abi. Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk abi, sen de hoş geldin.
Nereden geliyor abim?
Afyonkarahisar abi.
Afyonkarahisar. Bu sene de Belçika mavisi getirdin mi abi?
Bir tane Şavrole, bir tane Belçika mavisi var abi.
Yıllar önce seni çekmiştim biliyorsun.
Evet. Evet, Baltepe cevizi de.
O eski yıllar bambaşka değil mi abi?
Aynen abi, orada bambaşkaydı ya.
Hayatımız bir şekilde oldu. Ne kadar kurban getirdin?
34 tane getirdim abi.
34 tane. Takip eden dostlar, İstanbul Kartal Yunus Kurban Pazarı burası. Satış da yaptın.
Satış yaptık abi. Yarı şu anda 17 tanesini işaretledik, verdik.
Evet.
Allah nasip ederse.
İnşallah. Kaç para bu güzel düvemiz?
Abi buna 48 falan diyoruz da 44 bine kadar vereceğiz.
Kaç kilo gelir abi?
Bu canlı 700-720 kilo arasında.
Evet.
O şekilde yani abi.
Tosunlarımızı bir görelim abi.
Geç abi buyurun. Düğemiz çok randımanlı abi.
Çok güzel yer maşallah. Bu biraz farklı değil mi abi?
Bu Belçika kırığı yani melezi yani.
Kırmızı mı diyorlar?
Belçika mavisinin melezi abi.
Evet. Hiçbir çadırda yok Belçika mavisi. Buna kaç para diyorsun abi?
Abi bunu sattık.
Sattım.
Evet abi.
Kafa tosunumuz bu mu?
Kaba tosunumuz evet bu var abi.
Bu kaç kilo gelir abi?
Bu 720-740 kilo canlı ağırlığı abi.
700. Sattın mı onu da?
Sattık abi.
Sattım.
Yatanı da sattık abi.
Bunu kaça verdin abi?
Bunu mu abi? Bunu 42.500 liraya verdik abi. 42.500.
Ana. Abi bu ucuz gitmiş ya.
Biraz öyle oldu abi.
Vallahi ucuz gitmiş. O biraz dost işi olmuş abi.
Eski müşterisi almıştır abi. Aynen.
Yani ben çok çadırları geziyorum abi. Maşallah. Vallahi bu dost işi olmuş abi.
Bu dost işi oldu abi.
Bu da satıldı.
Bu da satıldı abi.
Bu kaç kilo gelir abi?
Bu abi 760 kilo. Tarttık bunu.
760. Kaça verdin?
Bunu 47,5'a verdik abi.
47,5. Buradan boy boy devam ediyor değil mi?
Boy boy evet düşüyor abi.
Bu ufaklığı kaça verdin abi?
Abi şunu 27 bin liraya verdik. Bu duruyor abi. Bu satıldı.
Satıldı.
Evet 27 bine verdik abi.
Ona da satılmış.
Bunlar da satıldı abi.
Yatsın yatsın.
Öfkelerde cenge kılıç vuran benim. Dal kırımı öfkelerde cenge kılıç vuran benim. Benim derdim yıkılmaz.
Bu da
Bu satıldı abi. Bunun pazarlığı bitmedi. Bir abim, Manisalı abim, Ersen'e verdiğimiz, 12-13 senedir verdiğimiz abim fotoğrafta beğendi, markasını vurdu. Yarın gelip pazarlığını yapacak.
hadi hayırlısı. Bu yatanlar abi
Abi yatanlar duruyor.
duruyor.
Buradan itibaren duruyor evet abi.
Duruyor. Bu güzel tosunumuz abi.
Bu da duruyor abi. Buna 52 bin lira fiyat istiyoruz.
Bu da duruyor.
Bunun ağırlığı 760 kilo falan var.
760.
Ama nasibi neyse o kadar daha vereceğiz.
Aynı.
Şu güzel tosunumuz duruyor.
Buna kaç para diyorsun abi?
Buna 54 bin diyoruz abi.
54.
Evet.
Kilo canlı kaç var abi burada?
Abi canlı 70 diyen var. 68 diyen var.
60. Evet.
Yani canlı hiç kilo satmadım.
Aynı. Hayır, vatandaş soruyor da yani kilo canlı kaça satılıyor diye.
Yani piyasa bu abi.
Tabii.
Neye tutturabilelim biz ya?
Bu çadır da mı sizin abi?
Evet, bu çadır da bizim abi. Geç yeri orada.
Ha, tonluk danamız var burada değil mi?
Burada tonluk danamız var abi.
Evet, takip eden dostlar. Tonluk danamız burada.
Bir ton 100 kilo abi.
Kaç?
Bir ton 100 kilo şu anda.
Bir ton 100 kilo. Vay maşallah. Kafası da farklı baksana. Oğlum. Boncuk gibi maşallah. Bu yanındaki daha büyük değil mi abi?
Hemen hemen aynı abi.
Aynen. O yüksek boy.
Biraz daha büyük. Evet, biraz daha yüksek ondan.
Ayaklı. Buna kaç para diyor abi?
Abi buna 80 bin diyoruz. Buna 85 bin lira fiyat istiyoruz.
85.
İçeriden de çekebilirsin abi.
Bu da satılmış.
Satılır.
Maşallah. Abi yanında kayboluyorum ya baksana. Ayaklı. 80 bin değil mi?
85 bin 80 bin abi.
Bu 80 bin.
Birer tondan fazla. Bir ton 100 kilo, bu biraz 90 abi.
Bu da boylu abi. Kaç kilo geliyor?
Evet. Bu da 740-760 kilo arasında abi.
760. Bu boyla böyle 40-45'e kadar gidiyor.
Aynen abi. 38'den tut 80 bine kadar mal var abi.
Bunlar kaç para abi?
Abi bunları 38, 40, 42 arası verdik.
40. Kara sığır dediklerimiz değil mi?
Evet, kara sığır dediklerimiz abi.
Hey maşallah. Kaç para abi bu?
Abi buna 55 bin liraya sattık bunu.
55. Sattınız.
Sattık evet abi.
Hayırlı olsun. Çok farklı, güzel ya.
55 bin liraya sattık.
Bu da satılmış.
Evet dostlar, bu çadıra geldiniz mi? 35, 40, 45, 58'lere kadar kurban bulabilirsiniz. İşte aldık ara sığırsanı. Bu kaç para abi?
Bunu abi 42 bin diyoruz da nasip değilse ona vereceğiz.
Oo. Kamera şey fotoğraf ayarını çektik.
Bir daha olsam